Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Klipleri kanalı güzeller güzel oyuncumuz Deniz Baysal'ın yirmi üç Nisan Çocuklar Günü'ne özel bir paylaşımıyla geldim. Çocukluk fotoğrafını Instagram hesabında sayfasında paylaşan güzeller güzel oyuncumuzun en tatlı ve en güzel, en özel görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.